Evet, dokuzuncu sınıf açık lise veyahut da mesleki lisedeyim. Matematik namına hiçbir şey bilmiyorum hocam. Aklımda bir çarpım tablosu var, o da yarım yamalak. O zaman ne yapıyorsun? WhatsApp'tan benimle iletişim kuruyorsun. Ben sana özel bir program gönderiyorum. Önce o özel programla güzel bir şekilde kendini geliştiriyorsun. Kendini geliştirdikten sonra, o programı tamamladıktan sonra ben sana dokuzuncu sınıf programını veriyorum. Yani sen benimle iletişim halinde olduğun süre içerisinde ben seni matematikten yavaş yavaş geliştiriyorum. Yapacağın tek şey WhatsApp'tan benimle iletişim kurmak. Hocam ne yapacağız? Örnek ders görebilir miyiz? Bunların hepsini ben sana WhatsApp'tan gönderebilirim. Ee, o yüzden bunu kendine dert etmiyorsun sevgili öğrencim. Evet, dokuzuncu sınıf için başarılar diliyorum. onuncu sınıfta görüşmek dileğiyle.